Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolunu kaybetmiş perişanım ben. Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolunu kaybetmiş perişanım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Bir gün gibi sanki geçti seneler, ümidim kaybolmuş, perişanım ben. Bir gün gibi sanki geçti seneler, ümidim kayboldu, perişanım ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.
Plağın bir haftada yirmi bin sattı. Altın plağa doğru ilerliyoruz. Sonra platin plak, pek yakında da altın taç.
Her şeyi, her şeyi sana borçluyum Hakan. Bana benliğimi kazandırdın.
Sana bütün güzellikleri kazandıracağım. Savaş öylesine mükemmel gidiyor ki, rakiplerim panik içindeler.
Rakiplerin korkutuyor beni. Gazinocu Kenan'la ortağı Reşat sana karşı birleşmişler. Tehdit telefonları, imzasız mektuplar.
Alçaklık bu! Düpedüz sabotaj!
Sen de sabotaj yapıldığından eminsin değil mi?
Tabii, şu resimlere bakın, belli sabotaj oldu. Zarar ne kadar acaba?
Üç milyon. Sigortadan alırım ama gemi dört ay çalışamaz.
Oflu Rüstem'in işi bu. Petrol nakliyatının ihalesini kapmak için en büyük gemimize sabotaj yaptı.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Derhal İstanbul'a gidip otuz milyonluk bir tazminat davası açacağım. İstanbul'da Hakan Bey'in adresine şu telgrafı yollayın. Cuma sabahı sekiz otuz uçağıyla İstanbul'dayım, Murat.
Saffet tazminat davası açacakmış.
Bir şey alamaz.
Yalnız davayı avukat Murat Salman üzerine almış.
Ne zaman geliyormuş bu adam?
Yarın sabah.
Söyle çocuklara, icabına baksınlar hemen.
Tamam abi.
Neden bu kadar üzgünsün, çok mu seviyorsun onu?
Çılgınlar gibi, kan kustum, kimseye belli etmedim. Hala da kendime gelemedim.
Beyefendi bavulunuz.
Evet.
Ha, e,
Hemen hastaneye götürelim ya.
Murat! Murat! Murat!
Kan gruplarının aynı olması büyük şans. Kanınız hayatını kurtardı arkadaşınızın.
Vakit geldi efendim. Kapıları açalım.
Hayır, bu gece gazino kapalı, yarın gece de kapalı.
Ama her şey hazır.
Kapalı dedim, kapalı kalacak.
Hakan, yüzüme bakmayacak mısın?
Kahpe! Senden tiksinmem için şeytan yüzünü görmeme lüzum yok.
Hakaret etmeden önce beni dinle Hakan.
Neyi dinleyeyim, yalanlarını mı?
Sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Ama susman daha iblisçe oldu. Susmakla beni kahredici bir utanç cehennemine attın. Kocanın en yakın arkadaşı olduğumu bildiğin halde teslim oldun bana.
O zaman, o zaman bilmiyordum.
Ya fotoğraflarımızı görünce?
O zaman da çok geçti artık, ben de şaşırdım, korktum. Anla beni Hakan, feci bir şey oldu, ne yapabilirdim?
Sen, sen suçlusun.
Bütün suçum seni sevmek.
Sevmek ha? Sus da kutsal bir kelime kirli ağzında lekelenmesin.
Benim için tek kutsal şey sensin Hakan. Ben kötülük etmedim, Murat'a yazdım. Bitti bu iş. Beni bırak artık dedim, vicdanım rahat.
Olmayan vicdanın mı?
Kötülük vicdanımda değil, kaderimde, kaderimizde Hakan. Kötülük bizi yasak bir aşkın batağına iten acı tesadüflerde.
Belki, belki ama gerçeği söyleseydin.
Olan olmuştu bir kere. Söylesem ne değişirdi? Hem seni tanıdıktan sonra seni kaybetmenin korkusu nedir bilir misin?
Bildiğim tek şey suratına tükürülecek bir kadın olduğun.
Hayır Hakan. Ben aslında evli saymıyordum kendimi. İstanbul'a Murat'tan boşanmak, kendime yeni bir dünya kurmak için kaçmıştım.
Kirli bir dünya yaratmak için benden uzak ol Ayla, beni bir daha görme, unut!
Elimde mi unutmak? Sana hediye ettiğim saatin arkasına hayatımın erkeği diye yazdırmıştım. Her soluğumda sen varken nasıl unutabilirim seni? Son nefesimde bile!
Bu benim son görüşün olsun. Bir daha karşıma çıkarsan öldürürüm seni, anlıyor musun? Öldürürüm!